Yaz sıcaklarının etkisini hissettirmesiyle beraber başkentimizin merkezi noktalarında vatandaşlarımıza ücretsiz limonata ikram etmeye başladık. Günlük hayatın yoğun temposu içinde vatandaşlarımıza kısa ama ferahlatıcı bir mola sunmayı hedefliyoruz. Yaya hareketliliğinin yüksek olduğu bölgelerde limonatalarımızı ikram ediyoruz. Özellikle yaşlılar, çocuklar ve kent merkezinde vakit geçiren vatandaşlarımız için bu ikramın sadece serinletici bir içecekten ibaret olmadığını, aynı zamanda kent yaşamında hatırlanmak ve değer görmek açısından anlamlı bir katkı sunduğunu memnuniyetle gözlemliyoruz. Vatandaşlarımıza afiyet olsun.
Bundan daha iyi var mı ya? Böyle bir şey görülmüş mü bu zamana kadar?
Serinletti bize.
Çok memnunuz.
Öğrenciyim. Kursa gidiyordum bugün. İyi geldi. Serinledim.
<laughs> Metrodan indim. Çok sıcak hava. Çok teşekkür ediyorum.
Ankara Büyükşehir Belediyesi harikalar yaratıyor. Yaşlıları ve insanları düşünerek yapılan bu sıcak havada sağlığı koruyucu bu hizmet için ellerinize sağlık diyorum. Çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Bizleri düşündüğü için teşekkür etmek için gelmiştim. Siz de gelince bu vesileyle herkesle paylaşmış oldum.
Bir hayır hizmetidir. İlgililere teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan'a bol bol teşekkür ediyorum.
Memnuniyet.